Şuur yok, şuur. %99'u Müslüman denen ülkede %15 namaz kılan bir topluluk Allah için cihata nasıl gidecek? Allah için camiye gelmeyen, Allah için secdeye gelmeyen, Allah için canını nasıl verecek ya? Topu yetkililere atmak kolay. İşte yapmıyorlar, savaşmıyorlar. İHA göndersin, SİHA göndersin, müdahale etsin. Tamam, müdahale ettiğin zaman sen faturayı üstlenecek misin? Sen de üstlenmeyeceksin. Körler, sağırlar birbirlerini ağırlar. At sahibine göre kişner demiş atalarımız. At sahibine göre kişner. Bugün sen bu Gazze için, Mescid-i Aksa için poşet parası kadar, domates, hıyar parası kadar laf yapmadıysan yetkililer ne yapsın? Allah şahit. Allah yetkililere de, yetkisizlere de, emreden, yönetenlere de, yönetilenlere de bu Gazze'nin, bu Mescid-i Aksa'nın hesabını soracak. Hepimize soracak Allah. Ben Müslümanım diyen herkesten yetkili yetkisiz, yöneten yönetilen, hepimize Allah bunun hesabını soracak. Burada cihat artık farz, farz. Bu kafire karşı artık bu cihat farz cemaat-i Müslümin. Onun bunun üzerine top atamayız. Suçu ona buna atamayız. Yetkilileri atamayız. Yetkililer bize atacak. Halkta iş yok, halk bana destek vermiyor. Ondan sonra halk da yetkiliye de suçu atacak, bir şey yapmıyor, karar almıyor. Ne olacak? Sen topu ona at, o topu sana atsın ama Allah sonunda hepimizi cehenneme atar. Ama Allah bu cihata çıkmazsak, bu Mescid-i Aksa'yı savunmazsak, bu Müslümanların yanında olmazsak topumuzu cehenneme atar. Şu an cihat farz olmuş. Artık ona buna suç atma, ona buna bahane atma zamanı değil. Bu Mescid-i Aksa Filistinlilerin değil. Bir Arap'ın değil bu. Şimdi diyor Arapların toprakları diyen kitapsızlar var sosyal medyada. Arapların toprağı, Arapların kutsalı değil. Biz Müslümanların kutsalı. Arap ol, Kürt ol, Türk ol. Hepimizin kutsalı o. Adamlar orada niçin savaşıyorlar? O kutsal için savaşıyorlar. Bizim yapmamız gerekeni onlar orada yapıyor. Onlar üzerine düşeni yapıyor. Bizim de ne yapmamız lazım? Onlara destek olmamız lazım. Bu suçtan, bu vebalden kurtulmamız için bizim de destek olmamız lazım. Şimdi topu biz yetkililere atıyoruz. Yetkililer bir şey yapmıyor. Acaba yetkililer ne diyordur? Ulan şimdi ben İsrail'e bir müdahale etsem, bir asker göndersem, bir ambargo koyacaklar. Yumurtanın kolisi işte 80 ise 120 olacak. Domates arttı, hıyar arttı. Hükümet istifa diyecek. Demeyecek mi bu millet? Vallahi de diyecek. Niye? Ambargoya gelmeyecek. Gelemeyecek. Gelemeyecek. Bunu herkes biliyor. Ben de biliyorum. Ben de içimden yetkililere bağır köpürüyorum, kızıyorum böyle. Niye bir şeyler yapmıyorlar diyorum. Yapsalar bir savaş başlar, yapsalar ambargolar başlar, bizimkilerin abdesti tutmaz. Tutmayacak ya, bu belli ya. Şuur yok, şuur. %99'u Müslüman denen ülkede %15 namaz kılan bir topluluk Allah için cihata nasıl gidecek? Allah için camiye gelmeyen, Allah için secdeye gelmeyen, Allah için canını nasıl verecek ya? Akla mantığa uyuyor mu hiç ya? Topu yetkililere atmak kolay. İşte yapmıyorlar, savaşmıyorlar. İHA göndersin, SİHA göndersin, müdahale etsin. Tamam, müdahale ettiğin zaman sen faturayı üstlenecek misin? Sen de üstlenmeyeceksin. Körler, sağırlar Birbirlerini ağırlar. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Bu iş böyle. At sahibine göre kişner demiş atalarımız. At sahibine göre kişner. Bugün sen bu Gazze için, Mescid-i Aksa için poşet parası kadar, domates, hıyar parası kadar laf yapmadıysan yetkililer ne yapsın? Sen sokaklara dökülüp de hakkını arasaydın, sen sokaklara dökülüp de Gazze için ayağa kalksaydın, yetkililer ne yapacak lan, bu millet ayaklandı, coştu, biz de bir şeyler yapalım diyecekti. At sahibine göre kişner. Sen araba alma değiştirme derdindesin. Sen altın yapma, euro yapma derdindesin. Orada Gazze'de milyonlar, on binler bombalanıyor. Umurunda değil. Yetkilinin umurunda olur mu arkadaş? At sahibine göre kişner.